Selamünaleyküm değerli hemşehrilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Değerli hemşehrilerim, şu anda Fatih'teyiz, Vefa semtindeyiz ve öyle bir yere geldik ki çok değerli Erzincanlı bir hemşehrimizin dükkanına ziyarete geldik. Evet değerli abim, Erzincan İliçli kendisi Şahin Eraslan abimle birlikteyiz. Emekçi bir abimiz. Bu bakırların, bütün bakırların emekçisi. Hatta sadece kendisi yapıyor, biliyor musunuz? Başka kimsenin emeği yok yani burada. Evet abim, şimdi seni bir kısaca tanıyalım.
Şahin Eraslan, Erzincan, İliç, eski ismi Sime Köyü'nden.
Evet. Evet. Sime köyündensiniz.
Evet.
Peki bu işi ne kadar zamandır yapıyorsun abi?
Bu işi 1975'te başladım.
Evet.
Erzincan'da. 75'te çıraklık.
Düşün, benim doğduğum yılda başlamış. Evet.
Çıraklık orada başladı.
Hı hı.
Orada eskiden elle işliyorduk böyle, el teklisiyle.
Daha önceleri Erzincan'da yapıyordunuz o zaman.
Erzincan'daydık tabii tabii.
Evet.
1983'te de İstanbul'a geldik.
Evet. 83'ten beri buradasınız.
İstanbul'dan 83'ten beri 40 sene, 41 sene oluyor şu anda.
Oo.
41 senedir, yani 82 sene oldu anlayacağın.
Evet.
Çift var diye 82 senedir çalışıyor.
Evet.
<laughs>
Ya düşünün, öylece dükkanı geziyorum. Bu emeklerin hepsi abime ait yani yabancı hiçbir şey yok burada diyor. Hepsi benim emeğim.
Yok, bizim kendi ürünümüz. Kendi ürünümüz hepsi.
Kendi ürünlerimiz diyor.
Yabancı bir şey yok. Kendi ürünümüz hepsi komple.
Hepsi birbirinden güzel Erzincan bakırları, has Erzincan bakırları İstanbul'un tam orta yerinde değerli hemşehrilerim. Özleyenler gelsinler, ihtiyacı olanlar gelsin alsın.
Hemen Saraçhane'den buraya girince.
Saraçhane'deyiz. Burası nerede biliyor musunuz? İmece Çarşısı'nın tam üst tarafında. Tramvaydan iniyorsunuz, çok yakın burası. Evet, bakın görüyor musunuz şu elektrikli semaveri? Şimdi abim, bakın bu abimin el emeği.
Bakın gümüş, gümüş.
Şimdi soruyorum abi, bunu yapmak ne kadar sürüyor?
Onu yapmak ben o zaman olarak teşhis edemem de çünkü işlemesini ayrı bir yapıyor, sıvamasını ayrı bir yapıyor, kalaylaması ayrı bir, diğer montaj ayrı bir derken yani günü olarak herkes yok.
Tahmini bir hani süre olarak, değil mi? Güzelliğe bakın.
Yani bir günde çıkarttığını düşün.
Oo, bir günde iyiymiş abim ya.
Tabii.
Şu desene, şu güzelliğe bir bakar mısınız el emeği?
Bir kişi bir günde çıkarır bir tane.
Ama yalnız abimin imalathanesi aşağıda, alt katta. Hatta devamlı alt katta olduğu için fazla görmüyorlar. Yukarıda kızınızla oğlunuz duruyor değil mi?
<laughs>
Abim de devamlı imalathanede. Evet abim, şimdi şöyle bir gezelim, görelim. Şu çaydanların güzelliğini görüyor musunuz? Şu işlemeleri.
O Anadolu eskiden Anadolu demlik bu.
Değil mi?
Bizim tabii Anadolu'da eskiden demliklerimiz böyleydi.
Anadolu demlik.
Altı geniş.
Evet. Hatta hakiki eski demlikler ya.
Eski model bu. 50-60 senelik daha evvel.
Değerli hemşehrilerim, bizim işimiz emekçilerle, sanatkarlarımızla. Düşünün şimdi gençlik artık bu işlerle fazla uğraşmıyor.
Güzelliklere bir bakar mısınız? Hep değerli abimizin, Şahin abimizin işleri. Evet. Şöyle bir yukarıdakilerini de çekelim. Şurada yalnız bakın tepsiler.
Bunlar
Şu yeşil tepsinin rengi çok hoş yalnız. Abi çok güzel. İşi çok hoşuma gitti. Çok güzel. Harika bir şey. Neler yok ki ya. Abi şimdi biz bir tanıtalım. Neler var?
öyle her şey var işte.
Sen daha iyi bilirsin.
Ha, çay, kahve tepsilerimiz, otomatik, elektrikli, bakır gümüş işleme, semaverler, kahve takımı,
Çaydanlarımız, tepsilerimiz. Bakın şu kahve takımlarına bir bakar mıyız? Müthiş. Fevkalade hepsi birbirinden güzel. Bakın bu tarafta başka şeyler de var.
cami şamdanları, camiler için şamdan.
Evet.
Bak.
Aha, bakın.
Alemciyiz aynı zamanda.
Düşünün yani camilerde bile bizim Erzincanlı sanatkarlarımızın emekleri var.
Aynı zamanda alemciyiz yani.
Alemci de aynı zamanda.
Cami alemleri yapıyoruz. Alemci derken.
Evet.
<laughs>
Kim bilir kaç tane camide bizim emekkar abimizin şeyleri var.
Millet yanlış anlamasın. <laughs>
Bakın şu ne? Abi şunu sen tanıt ya. Şöyle bir geçelim. Şunu bir abim tanıtsın.
Bu da bir Erzincan şelalesinin küçük
Bakın versiyonu.
Türk.
Bakın bunu duvara takıyorsunuz. Sular akıyor buradan. Duvarınızda sular akıyor ya. O kadar güzel yapmışlar ki dinlendiriyor insanı.
Dinlendiriyor.
Süper. Şu sinilere de bir bakalım.
Şöyle şöyle.
Bakın. Görüyor musunuz sinilerimizi? Hepsi birbirinden güzel. Eski siniler değil mi abi bunlar ya?
Evet, evet.
Aslında değerli olan eskiler.
Bunlar eski. Eski siniler bunlar. Evet. Bu da 10 kişi yemek yer onlar.
Görüyor musunuz şunları? Önceden evet 10 kişi oturup bunda yemek yerdi. En güzel, en keyifli zamanlar o zamanlardı abi ya. Şimdi masalar var değerli hemşehrilerim, sandalyeler var. Her şey var ama öyle muhabbet var mı? Yok bence ya. Yok bence öyle muhabbet. Çocukları bulamıyorlar ki sofraya oturttursunlar. Muhabbet nereden olacak? Şimdi bakın bunu döner keserken kullanıyorlarmış.
Döner kile diyorlar. Bu da şemsiye mi?
Evet. Şemsiyeliğe bakın yalnız. Müthiş, çok güzel bir şey. Yani düşünün hem bu aksesuar hem de şemsiyelerinizi koyuyorsunuz. Şimdi ben biraz önce abime dedim ki gezdim dükkanı iyice detaylıca. Ya abi dedim şurada dedim atlar var, develer var dedim. Bunlar da mı sizin emeğiniz?
Aynen.
Bunlar da Şahin abimin emeği. Görüyor musunuz güzelliği? Şimdi bakın.
Bu da yabancı bir şey yok. Hep kendi ürünümüz.
Evet. Bakın abim idare lambasını bile yapmış bakın.
Çünkü evet.
Eskiden idare lambaları vardı ya. Bakın bunları görsel olarak alıp vitrinlerinize koyabilirsiniz. Hatta bunları abi gazlarını koysak yanar da değil mi?
Kaz tabii.
Değil mi?
Tabii tabii kaz koyuyorsun yanıyor.
Çok güzel yakabilirsiniz de yani ya.
İdare lambası bu.
İdare lambası.
Fakirin lambasıdır. Lüksü bu. Eskiden 50 sene evveli.
Evet şöyle bir bu taraflarda bir gezelim. Şu ibriklerin güzelliklerine bir bakın.
Bakın vitrinlerimize koymamız için.
Osman padişahlarımızın şeyi.
Padişahların. Evet ya İstanbul'a dair şeyler de var yani burada. Bakın mesela bunlar İstanbul'un şeylerini andırıyor. Şimdi bakın şu da çok güzel. Bakın bu da odunlu su. Şöyle. Görüyor musunuz?
Kömürlü, elektrikli,
Evet. Odunlu, kömürlü, elektrikli hangisini isterseniz var.
tezek bile yanar onda.
Bunu ormanda yakarsınız. Evet. Şimdi abi bir de burada şey var. Kumda, evet kumda kahve yapmak için.
Kumda kahve.
Görüyor musunuz?
Evet, kumda kahve. Çok güzel bir lezzetli kahve yapıyoruz.
Neler yok ki tencereler. Hepsi abimin el emeği ya.
Kumda kahvemiz.
Bakın yukarıda. Şurada kahvelere falan veriyorsunuz değil mi abi şunları da?
Aynen. Çay kazanları imal ediyor.
Çay kazanları.
Salep kazanı. Bak otomatik. Salep içtiyseniz
Evet. Hepsi birbirinden güzel. Bakın şu da sunum için hilal şeklinde yapılmış.
onlardan
Bakın buna da evet ortasına çaylarını koyuyor.
çay kahve tepsisi. Yeni bir model.
Etrafına da kahvaltılıkları diziyor porselenden. Hepsi birbirinden güzel. Bakın şurada bir tane lale şeklinde bir tepsi var. Evet. Neler yok ki? Şu tencerelerin güzelliğine bir bakalım, semaverlerin güzelliğine. Şu semaverler de bayağı bir eski değil mi abi? Model olarak eski modeller.
Evet, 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 aynen. Eski modeller bunlar.
Hepsi birbirinden güzel. Abi, şimdi siz Erzincan'a gidip geliyor musunuz?
Yeni modelimiz bu.
Erzincan Baba Ocağı. Biraz da ondan konuşalım.
Şöyle bir.
Bayramdan bayrama.
Bayramdan bayrama. İyi ama her sene gidiyorsunuz.
Tabii.
Ben biraz önce çocuklarıyla da sohbet ettim diyor. Her sene babam bizi götürüyor diyor.
Bayramlardan bayramlara. Başka türlü, evet, başka türlü şartlar müsaade etmiyor.
Yani değil mi? Sıradan ayrı kalamıyoruz. Değerli hemşehrilerim, her Erzincanlı'nın genelde memleketinde bir evi olur.
Ona göre.
Olmazsa da uğraşır, uğraşır, didinir. Ömrü boyunca, emekliliği boyunca parasını biriktirir, gene köyüne, memleketine bir evini yapar değil mi?
Aynen.
Olsun der yani.
Evet, evet.
Hepimiz öyleyiz ya. Ben de çok istiyorum.
Var.
Ben de çok istiyorum değerli hemşehrilerim.
Var.
Ben de nasıl yapacağım biliyor musunuz? O bir tane köy odası yapacağım. Köy odasında ocağı, hep orada oturacağım yani. Çok istiyorum.
Tezekle ısınacağım.
Tezek de yakarım. Yakarım yani ya. Güzel ya.
Aynen.
O duyguyu tatmak lazım bence yani. Evet.
Selamünaleyküm. Aleyküm selam.
Abimin de bir taraftan müşterileri geliyor.
Vay, aleyküm selam Ziya kardeş.
Şimdi ne yapalım, bitirelim mi? Şimdi her şurada bir çay kaşıkları var. Şu çay kaşıklarını göstermek istiyorum. Şunlar benim çok hoşuma gitti. Bakın. Almak isteyenlere bakın, görüyor musunuz? Rengarenk.
Ha, böyle çatal, kaşık.
Bakın.
Ha.
Evet, sunumluk çatalların güzelliklerini görüyor musunuz? Bakın misafirlerinizi alabilirsiniz.
Hı.
Evet, hepsi birbirinden güzel. Çok güzeller ya.
Öyle. Evet.
Çok güzeller. Bunları rahatlıkla çayımızda, bardağımızda kullanabiliyoruz.
Tabii, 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 tabii.
Hepsi birbirinden güzel. Renklere bakınsana.
Burada.
Değerli hemşehrilerim. Hepsi birbirinden güzel. Çok güzeller. Bak şurada kırmızısı da var.
Yok, müşteri değil. Yağlı müşteri ha.
Evet. Şimdi. Evet değerli hemşehrilerim.
Bak şuradan bir gösterelim şurayı. Çok yakın.
Bir dışarı tarafı bir gösterelim isterseniz. Bakın.
Dur.
Evet.
Siz de bir böyle açıyoruz. Evet.
Unkapanı surlar burası.
Evet.
Fatih'e uzanan.
Kapanı surların orası. Şöyle bir görün.
Su.
O kadar güzel bir yerde ki abimin dükkanı.
Burası Osmanlı Sarayı'na su gidiyor buradan.
Saraçhane.
Evet.
Bisikletler yer altından çıkıyorsunuz. Hemen saray şeyle surları geçince sağ tarafta.
Şu merdivenlere bakar mısın yalnız?
Unkapanı orası.
Evet.
Süper. Süper. Cezvelere de bir bakalım.
Meşhur bir yer yani. Meşhur boza.
Cezvelere de bir bakalım. Rengarenk büyük. Evet, bunlar da çeşmelere koyarlardı bakın su içmek için. Genelde bizim köyün çeşmesinde vardı bunlardan.
Cezve.
Cezveler. Abimizin eline koluna sağlık. Dilerim Rabbimden size sağlık, sıhhat verir. Daha nice nice böyle değerli şeyler yaparsınız, üretirsiniz. İnşallah oğlunuza da kalır. Yani oğlunuz da inşallah devam ettirir. Evet değerli hemşehrilerim. Şimdi abim son olarak bir şey söylemek istiyor musunuz hemşehrilerimize? Hemşehrilerimizi bekliyoruz bu arada, değil mi?
Burasını çoğu tanır. Hepsi bilir yani.
Değil mi?
Çoğu tabii. Türkiye'de çoğu bilir burası.
Siz şeye de dışarıya da şey yapıyorsunuz, ihracat yapıyorsunuz değil mi?
Yurt dışına, her tarafa, evet.
Genelde abim zaten burayı toptancı burası. Toptancı ama perakenden de almak isteyene abimiz veriyor.
İmalat yeri direkt altta.
Evet, imalat yeri direkt alt katta zaten. Yani tüm hemşehrilerimizi tanıması için, görmesi için, hakiki bir emekçi Erzincanlı görmesi için bekliyoruz.
En azından bir çay içerler.
Evet, çay içersiniz. Abim zaten girer girmez bize çayımızı ikram ettiler zaten. <laughs> Evet abi. Çok çok teşekkür ediyoruz size Şahin abi.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Oldu, çok sağ olun. Evet değerli hemşehrilerim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.